Merhaba sevgili koçlar, 2023 Şubat ayı burç yorumları ile beraberiz. Bu ay neler bekliyor ona bir bakacağım. Biliyorum ki ocağı çekemedim çünkü 2023'ler biraz fazla zamanımı aldı ve 2023'ün tümüne yoğunlaşmaya çalıştığım için öyle oldu. Ama şu anda <clears throat> Şubat'tan itibaren inşallah aylık hiç istisnasız kaçırmadan çekmeyi düşünüyorum. İşte Şubat'la birlikte aslında 2023 başlamış oluyor. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Ocak 2022'nin devamı şeklindeydi. Çok öyle büyük değişikliklerin habercisi olmadı. Fakat Şubat itibariyle özellikle Mart zaten hani kaba tabiriyle bombastik bir ay olacak. Mart ve Nisan her ikisi çok hemen hemen hepimizin hayatında değişiklik yapacak. Ama Şubat'ta hani bu değişiklik öncesi son sakin ayımız. <laughs> Korkuyorum. <laughs> Ya korkmuyoruz tabii, espri yapıyorum. Şimdi aya başladığımızda aslında Ocak ayındaki Mars gerilemesi bitmiş oldu. <clears throat> Merkür gerilemesi bitmiş oldu. Dolayısıyla Şubat ayına başladığımızda Mars'ta Merkür'de düzelmiş. Gezegenler böyle kendi ritimlerinde hareketlerini yavaş yavaş devam ettirecekler. O sebeple böyle hani çok böyle önemli büyük değişiklikler veya olaylar beklemiyorum. Şubat zaten her zaman da kısa sürer. Bir hazırlık süreci Mart'ta. Yani işte kimileri burada teklifler alabilirsiniz. İşte ne bileyim buralarda bir <clears throat> yatırım amaçlı, yani herkesin kendi alanında ne değişecekse bu Plüto ve Satürn'ün şeyiyle ki buna göre değişiklikler olacak. Şimdi tabii siz Koç olduğunuz için Plüto sizin <clears throat> haritanın tepesini bırakacak, 10. evinizi bırakacak. Ne zaman? Mart ayında. Dolayısıyla biraz kariyerle ilgili koçlar bir rahatlamış olacaksınız. Artık ne yaptıysanız, ne karar verdiyseniz bundan sonra o yolda gidersiniz. Hadi bir bakalım. Şöyle gün gün neler var, ondan başlayalım. Ayın birinde güzel bir Güneş ve Şiron üçgeni. Bu da <clears throat> Güneş bir Kova burcunda sizin 11. evinizde. Herhalde ay başında arkadaşlarınızla, eski arkadaşlarınızla, dostlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Keyifli bir zaman geçirme süreciniz olabilir. Veya kendinizi daha mutlu edebilmek için bazı ufak tefek aksiyonlar alabilirsiniz. Yine aynı tarihte Balık burcundaki ve etkin olan Venüs sizi böyle daha yemeli içmeli, böyle keyifçi bir ortama alırken aynı zamanda da bu ortamda bazı gerginlikler de olabilir. Böyle yüksek enerjili ama keyifli bir ortam olabilir. Ayın başında bu ayın dolunayı gerçekleşecek ve bu ayın dolunayı 16 derece Aslan burcunda sevgili koçlar. Tabii Aslan sizin aşk hayatınızı, çocuklarla ilgili olan alanlarınızı anlatıyor. Burada ayın 5'indeki bu dolunay güzel bir dolunay olmasını bekliyorum açıkçası. Çünkü güzel etkiler var burada. Merkür ve Plüton'un da güzel bir şekilde birleşmesi. Merkür Oğlak Burcu'nda, Plüto ile birleşip Neptün'le de güzel bir açı. Hayal ettiğiniz bir şeyin sanki gerçekleşeceği anlamında ve bu çocukla ilgili olabilir, aşk hayatınızla ilgili olabilir, işte sporcuysanız sizden çok çıkar, bununla ilgili olabilir. Buralardaki bir başarı, bir keyifle ilgili olabilir ve aynı gün yine Uranüs'ün de çok güzel bir açısı para evinden. Demek ki bu aynı zamanda size maddi anlamda da güzel, keyifli haberler getirecek bir dolunay olacak. Şimdi bu dolunayı güzel değerlendirin. Olur mu sevgili koçlar? Evet, sonra ayın 10'unda bir tam olarak Merkür Plüton'un bir birleşimi var ve Merkür Plüto birleşimi de sizin iş hayatınızı anlatan olduğu o alanda olduğu için bir teklif gelebilir. İşinizle ilgili bir sözleşme, bir kontrat imzalayabilirsiniz. İmzalayabilir miyim sorunuzun cevabı evet, imzalayabilirsiniz. Hatta bu sizin için iyi bile olur. Yani kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili gelecek bir kontratı imzalamak sizin için iyi bile olur. Ayın 12'sinde Merkür Kova burcuna geçecek. Şimdi Merkür Kova'ya geçtikten sonra sizin için aslında iş hayatından çok arkadaşlar, dostlar, zihinsel faaliyetleriniz ön planda olur. Burada daha hızlı düşünmek, arkadaşlarla dediğim gibi bir araya gelmek, bunlar konularınızın başında olacaktır. Ayın 16'sına geldiğimizde ise iki tane aynı gün iki etki olacak. Bir kere Güneş bir Satürn'le beraber. Bu da demektir ki Biraz canınız sıkkın olabilir. Yani o gün böyle ya benim biraz canım sıkkın. Neden acaba? Buna bir sebep bulamıyorum. Ve ben biraz içime döneyim, kendimi değerlendireyim veya alayım bir şeyler içeyim, yiyeyim, böyle bir kendi kendime kalayım gibi konularınız gündeme gelebilir. Belki eski bir hayal kırıklığınız bu gündeme gelir. Böyle bir iç sıkıntısının oldu ama sebebini bilmediğiniz, yani burada bir olayın olmasından çok içsel bir sıkıntıdan bahsediyorum. Belki bu iç sıkıntısı hani olay olarak en fazla hani bir arkadaşınızın başına bir şey gelmiştir, bir şey olmuştur, bir kötü bir şey değildir de hani bir gelişme olmuştur. Bu gelişmeyi kafaya takıyor olabilirsiniz. Ayın 19'undaysa Güneş Balık burcuna geçecek. Şimdi Güneş Balık burcuna geçtiği zaman aslında biraz daha hava yumuşamış oluyor. Tabii kovadan sonra balık biraz daha yumuşuyor. İnsanlar daha içlerine dönüyorlar. Daha kendilerini kendi kendilerine kalmak istiyorlar. Bir sanat tarafımız daha ön plana çıkıyor diyebiliriz. Sonra ayın 20'sinde bir yeni ay. Bu sizin 12. evinizdeki bir yeni ay. Bu yeni ayla <clears throat> beraber de hayatınızda bir yeni başlangıç yapabilirsiniz. Ama bu yeni başlangıçtan çok çok da şey değil de, yeni başlangıç değil de bir fikri harekete geçirmek için bir karar almak olarak düşünmeniz lazım. Sonra aynı gün Venüs de Koç burcuna geçiyor ve Venüs Koç burcuna geçtiği zaman birazcık <clears throat> sizin için kendinizi göstermek istediğiniz, güzelleşmek istediğiniz, daha keyifli olmak istediğiniz, daha keyifli bir ortam olur sizin için. Sonra ayın 22'si önemli. Burada hem Venüs hem Jüpiter hem Ay sizin burcunuzda ve bu sizi çok güzel etkileyecek sevgili koçlar. Bugünü lütfen değerlendirin. Bugün sürpriz gelişmeler olabilir. Farklı haberler, sürpriz haberler alabilirsiniz. Ama ne olursa olsun hem Güneş hem Venüs, pardon, hem Ay hem Venüs hem Jüpiter sizi çok destekleyecektir. Buradaki desteği hani maddi manevi her anlamda destek olarak düşünebiliriz. Sonuçta ne olursa olsun Ocak zor bir ay olarak geçti sevgili koçlar. Sert, daha doğrusu biraz sert bir ay olarak geçti. Şimdi siz sert enerjilere alışıksınız. Sizin enerjiniz de sert ama bu ayın Şubat'ın ortasından itibaren daha böyle yumuşak, daha keyifli bir süreç olacağı için sizin için özellikle bu 22'si Tamamen korunduğunuz bir süreç, öyle söyleyeyim. Hani başınıza hiçbir şey gelmez diyeceğim. Böyle korunduğunuz bir süreç. Bu size mutlaka ufak tefek de olsa bir şey, bir sevgi, bir iyilik, bir güzel bir şey mutlaka hayatınıza getirecek diye düşünüyorum sevgili koçlar. Evet, kısaca şöyle değerlendirdim. Evet, tabii Şubat'ın sonunda aslında Satürn'ün de Oğlak Burcu'nun son derecelerinde geziyor olması, Oğlak sizin kariyer evinizin tepesinde, kariyer evinizde olması ve burayı bitirmek üzere olması sebebiyle artık Mart ayındaki o büyük değişikliklere başlama enerjisi gelir size de. Siz de bunu hissedersiniz. Dolayısıyla ayın sonundan itibaren artık farklı bir sürece gerçekten gireceksiniz. Çünkü Satürn de sizin Balık burcuna geçerek sizin Satürn'de 12. evinizde yer alacak ve sevgili koçlar, Mart'tan itibaren birazcık yeni bir hayata hazırlık süreciniz 2,5 yıl sürecek. Bunu ben ayrı bir video olarak çekeceğim. Lütfen o videoyu izleyin. Çünkü o videoda önümüzdeki 2,5 senenin koçlar için biraz zorlu olabileceğini anlatacağım. Daha detaylı bilgileri alırsınız. Güzel ve keyifli bir Şubat ayı diliyorum. Sevgiler.